Arkadaşlar tekrardan hepinize merhabalar. Ben Doğan. Ee, bildiğiniz gibi hani YouTube'da yeniyim ve güzel içerikler çıkarmaya çalışıyorum. Hani bu içerik de umarım onlardan biri olur. Ee, ben bu videoda e, ki sanırım bu video üçüncü videomuz olacak. Bu videoda e, hiç V I P olmamış bir takipçimi seçip onu V I P yapacağım. V I P çekim var bir tane bir haftalık. Hani ilk çekiliş, hani nasıl desem, hani bu konuda ilk video olduğu için hani şimdilik bir haftalıktan başlayacağım. Sonra çok daha güzel hediyelerimiz olacak, merak etmeyin. Ee, şimdi rastgele şöyle bir yazalım. Ee, hiç V I P olmamış ama V I P olmak isteyen birisi var mı? Şöyle videodayım diyeyim. Diyeyim. Şöyle yazalım. Evet. <laughs> V I P olmamış ve V I P, V I P olmak isteyen birisi var mı? Şöyle parantez içinde videodayımı yazalım. Bakalım kimler isteyecek. Var mı? Videodayım. Şöyle yapalım. Bu arada çok kasma var sanırım ya. Her neyse. Şimdi hemen şunu enterlayalım. Bakalım kimler yazacak. Hmm. Evet, sanırım hiç takan olmadı. E neden böyle oldu ki? Ben böyle şimdi Abi V I P vermek için ben uğraşıyorum insanlara, şaka gibi ya. Şöyle. Bakalım şimdi fark edecekler mi? Evet, şimdi de pek takılmadık gibi duruyor. Ben demiş birisi. Başka bakalım kimler diyecek. Keşke olmasaydım. Ee, ben. Başka kimler var acaba? Ben olmak istiyorum demiş. Ama sen V I P'sin. Sen olamazsın. <laughs> Zaten V I P'sin. Neden bu kadar açgözlüsün? Bitmek üzere benim bir arkadaşım arasında kod mu veriyorsun? Bana alır mısın lütfen?
Şöyle. Em, hadi bakalım. Aga yav demiş. Bakalım. Bir kez tiket demiş, lütfen demiş. V I P olanları yapmayacağım. Arkadaşlar hani ben böyle bayağı dağıtacağım ama sakın yani V I P olanlar yazmasın. Çünkü V I P olanlar zaten hani almış, ne gerek var fazlasına. Tekrar veremem. Hiç V I P olmamış birini veya V I P olmayan birini yapmak istiyorum şu anda. Hani verdiğim V I P güzel bir yere gitsin, en azından hiç V I P olmamış birini sevindirelim. Hani ben de mutlu olurum hani böylelikle. Şöyle bir kez daha durumu atalım. Yeni insanlar girmiş. Şöyle of, şunu kabul edeceğim diye tıkladım kızın şeyine. Ha. Şuradan çekil, çık. Bu arada fark ettiyseniz çok, e, hızlı level kasıyorum. Hani level kasma, nasıl level kasarsınız en hızlı, onu da öğretmemi istiyorsanız hani yorumlarda belirtin, ben de size öğretirim. Bakın Kasım'da kurmuşum ve yirmi sekiz level'ım. Onu yapar mısın? S F S diyorum. Abi ne olur V I P yapar mısın beni? Ben demiş. Ben demiş birisi daha. Beni V I P yap demiş bu da. <laughs> Sadece takipçilerim arasında yapacağımı söylemiştim. Sude benim takipçim değil. Ben hiç V I P olmadım demiş. Bir kişi daha demiş. Beni lütfen V I P. Aga be. Ya birisi istek attı, onu da kabul edemedim. Ne olur demiş. Hem. Kankam istiyor demiş. Kankan istiyor, istemesi önemli değil. Hani onun kendisi gelecek, isteyecek ve benim takipçimse tabii ki veririm. Neden olmasın? Hiç olmadım, yeni başladım demiş. Ama sen takipçim değilsin. Sen de değilsin. Ben takipçilerimi gayet iyi tanıyorum bu arada. Ne olur abi ne olur demiş. Hemen geleyim odama. Odama gireyim. Ee, şöyle. Odama gelin diyeceğim. Ya da direkt verir misin abi demiş. Odama gelin diyeceğim. Şimdi soracağım hani takipçim olmayanlar falan, belki karıştırıyorumdur, takipçimdir. Hani şey olur. Hani bakalım, odama gelin diyeceğim. Odama gelin. Ne olur bana yardım et. Beni V I P yap. Hadi bakalım. Belki, yani belki de kesin aralarından biri V I P olacak. Abi ben demiş. Gelmiş. Ee, ben, ben V I P olmak istiyorum demiş. Ee, takipçim olmayanlara verilmeyecek diyeyim.
Aranızdan bir kişiyi V I P yapacağım. Şöyle. Odan doldu demiş. Aga be. Aranızdan bir kişiyi V I P yapacağım. Ee, ben takipçinim demiş. Dur bakalım. Şimdi o zaman şöyle diyelim. Son videoma yorumlara ee, yazsınlar hemen. Şimdi. Şöyle bir saniye arkadaşlar diyelim. Ee, bir saniye arkadaşlar. Son videomun yorumlarına tek V I P olmak istiyorum. Ee, yazın. Yazın aranızdan şöyle bir seçebilirsem birini seçelim. Dur bakalım. Arkadaşlar ee, hani çoğunuza zaten V I P vereceğim yakın zamanda. Çok büyük bir çekiliş yapacağım. Hani merak etmeyin hani kazanamadınız falan diye. Yani illaki kazanırsınız takipçimseniz. Hani kitlemiz zaten daha küçük henüz. Hani kitlemiz daha çoğalmadan hani tüm çekilişlere katılmanızı size tavsiye ederim. Hani olabildiğince herkesin kazanmasını istiyorum şu anda. Son videonun yorumlarına X hashtag V I P olmak istiyorum yazın. Dur. Sizi de yazın. Aman diyeyim. Şöyle. Kesin bir kızı yapacağım ve ben olmayacağım. Ne alaka ya? Hepiniz olabilirsiniz. Öyle düşünmeyin lütfen. Nickinizi de yazın diyelim. Bakalım şimdi başlayalım nickleri almaya. Şöyle hemen giriyorum. Hashtag V I P olmak istiyorum. Hashtag, hashtag. Ya hashtag ne? Hashtag. Abi LoL'den aklıma takıldı. Sürekli hashtag diyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hashtag olacak gerçeği. Benden hashtag diye duyup millete hashtag hashtag demeyin. Kafanıza vururlar. Şöyle bakalım. Bu kanal patlayacak demiş. Te- çok teşekkürler. Güzel yorumların her hepsini beğeniyorum arkadaşlar. Gerçi tüm yorumları beğeniyorum ama hani bazı güzel yorumlara cevap da veriyorum. Şöyle bakalım. Çok teşekkür ederim. Zaten yanıtını vermişim. Şöyle. Hani böyle güzel yorumlarınız beni gerçekten iyi hissediyor ve hani biraz şey, şey yapıyor beni, hani motive oluyorum. Daha çok video atasım geliyor. Daha çok hediye dağıtasım geliyor. Hani aklınızda bulundursun. Hediye atmak isteyen ne demiş lan? Neyse dur. Bir dakika, Yasemin tamam. Hashtag demiştim ama olsun. Hashtag diyorum hala. Hashtag. Şimdi ben bunu alayım. Ee, çekiliş sitesi. Ben bir daha ben bir daha F beş yapayım. Sonra bir kişi daha yazar. Hakkına girmeyeyim onun da.
Kaçtı? kırk beş olmuş. Bakın bir kişi daha yazmış. Bu F beş belki de ona kazandıracak. Yani emin olmalıyız ki düzgün yerlere gitsin. Hadi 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 hadi, neredesiniz? Bakalım. Kim hayal etmek demiş. Yemin ederim hiç olmamış. Tamam. Arkadaşlar inanıyorum bu arada, sizin yalan söyleyeceğinizden falan şüphem yok. Merak etmeyin. Takipçilerim yalan söylemez. Şuradan ne oluyor lan? Ee, çekiliş sitesi. Çekiliş sitesi yap, yazdım. Şimdi Dream X yirmi biri yazdık. Ne oluyor lan? Ha. Hmm. Onu yazdık. Başka? Şimdi yazanlar arasında yapacağım. Hani ara sıra böyle ara çekilişler yapacağım arkadaşlar. Bazen bir yıllık vereceğim de olacak. Merak etmeyin. Yani böyle herkes kazansın istiyorum. Şöyle yazıyorum Sude'ye. Şöyle. Um, baş yok, yanlış yanlış yanlış. Sen daha önce yazmışsın. Özür dilerim sildiğim için ama üzgünüm. Ee, V I P olmak istiyorum. Kill this love. Yarın bitiyor. Ama sen V I P'sin. Olmaz. Hmm, Hatice. Aa, aynen. Sen sınıf arkadaşınım. Hatırladım seni. Başarılar demiş Mert Köse. Kalp bırakmışım. Mert Köse'ye de buradan selamlarımı yolluyorum. Teşekkür ederim güzel yorum için. Hemen şuradan da alalım Cool Princess. Cool Princess Hanım'a. <laughs> Nick Sun Si, Sun Hee. Sanırım Koreli hayranı. V I P olmak istiyorum. Aydın doksan yedi doksan. Bakalım başka kimler var. Katılacağım demiş. Minna Seven, ben onu tanıyorum zaten. Minna Seven. Nick'ini yazmasına gerek yok. Zaten Nick'i de öyle. E, fotodan. Eğer V I P'seniz ve-, vermeyeceğim arkadaşlar bu arada. V I P'seniz tekrar çekip öyle vereceğim. V I P olmak istiyorum. Her neyse, sen kimsen bulurum, <laughs> bulurum seni ben. Ama umarım sen nickim düzgün bir şey. Ha, prof. Tamam tamam tamam. Pardon. Şimdi kazanan kişi sayısı bir. Yedek sayısı, e, kişi sayısı bir. Ye-, hani bu ne oluyor? Eğer ilki kabul etmezse, ödülünü istemezse ikincisine veriyoruz. Yalnızca bir katılma olsun. Bir, bir, aynen tamam. Kazanan belirle diyorum. Bakalım Sude çıkmış. Sude'ye ödülünü verelim. Şöyle X Sude X. Şöyle. Abi yazın X Sude X kazandı. Neredesin acaba bakalım.
Yarınki videoda görüşmek üzere. Belki yarın da güzel bir şey dağıtırım. X Sude X bana yaz neredeysen. Şöyle diyelim. Bakalım kim yazmış. Videoyu izlediyseniz, aha ben mi demiş. Evet, hediyelerden V I P'ini açar mısın? Videoya göstereyim. Şöyle göstereyim, bazı insanlar inanmaz falan, shop falan diyenler olabilir. Arkadaş V I P olsun, kullansın çeke. V I P'ini açar mısın dedim. Evet sen. <laughs> Arkadaş hala inanamıyor. Ben şöyle çıkayım odadan. Odada, odaya da herkese teşekkür ederim. Ve şöyle katılan herkese teşekkürler diyelim. Şöyle çıkalım odamızdan da. Şöyle bakalım, S S'ini atarım tek. O zaman saklayacağım ben, S S'ini atarım tek demiş. Peki tamam, <laughs> gerek yok. Hayırlı olsun. Şöyle diyelim. Uğraştırmayalım arkadaşımızı, kullanmak istemiyor. Sanırım hani başka bir hesabı falan açacak. <laughs> Neden bu kadar diretti anlamadım. Olsun olsun. X Sude X kazandın, tebrik ederim arkadaşım, dostum. Ee, videonun kapanışına geçelim tekrardan. Arkadaşlar hani böyle her gün böyle güzel çekilişlerin olmasını istiyorsanız bir, e, kanala abone olup videoyu beğenip hani bir de yorum atarsanız, hani yorumlarda nickim şöyle, bir de üstüne video hakkında yorumlarınızı belirtin, hani video güzel olmuş veya şurası kötü olmuş falan filan, ben de ona göre kendimi düzeltirim. Hani diğer videolarda daha güzel, daha kaliteli içerikler çıkarırım. Tekrardan çok teşekkür ederim herkese. Görüşmek üzere. Bay bay.
Sen üç milyar yedi yüz elli milyon. Sen, sen.